Altın Gece. Bütün yılda gizli, belki daha çok oruç ayında saklanmış, belki en çok Ramazan'ın son on gününün bir gece yaprağı, belki tek sayılı bir oruç gününün ikinci yarısı ve belki de yirmi yedinci Ramazan gecesi olan Kadir Gecesi. Bütün geceleri önüne dökmüş, onların içinde Kadir Gecesi'ni arayan bir mümin düşününüz. Daha doğrusu Kadir Gecesi olma imkanını taşıyan her geceyi bir Kadir Gecesiymişçesine ağırlayan bir mümini düşününüz. Geceleri hiçliğe batıran bir din tanımazla bu inanan adam arasındaki zamanı değerlendirme, yemişlendirme farkını bir bakışta yakalayabilirsiniz. Kadir Gecesi, hangi gecede bulunduğunun kesin bilinmezliğiyle biraz da öbür gecelerin içinde değil midir? Öbür geceleri de bir projektör gibi aydınlatmıyor mu? Kadir Gecesi'nin gizli olması gerektir. Çünkü açık ve seçik olarak bir gecenin kutsallaştırılması, Allah'tan başka tanrı tanımama dini olan İslam'a uymazdı. İslam, değil bir insanın, bir gecenin bile putlaştırılmaması için gerekli temeli atmıştır. Kur'an ki yaratılış dünyasının ebedi ufkudur. Dünyayı ve insanı ve her yaratılmış olanın bilerek bilmeyerek varmak, ulaşmak için çırpındığı ideali çerçeveleyen kutsal sözler örgüsüdür. İşte o bir gece, Kadir Gecesi, nurdan bir gök kuşağı halinde dış ve iç göğümüzde bir bütün olarak indi. İlk Kadir Gecesi, sırtında ebedilik hazinesini taşıyan en soy bir Arap atı gibi zamanın bir iğne deliği kadar daraldığı bir günde, Fuzuli'nin gamından eriyerek ipliğe dönen meşhur poetik devrisi gibi sıçrayıp geçerken yüklendiği şanı büyük, ünü sonsuz Kur'an'dı. Ey kutlu gece! Sen ne zenginsin ki her yıl tapınmaların en safını çil çil altınlar halinde kasanda taşırsın. Senin kasandaki altınların hepsi halistir. Sen kirli yeryüzünü en ışıklı namazlarla, mutlakın sesi Kur'an'ın sesiyle ve düşüncenin en yanılmazı mümin düşünceleriyle yıkarsın, pasından kurtarırsın. Akşam devraldığın eski, yaşlı, çirkin, yıpranmış ve yılmış dünyayı sabahın ilk akıncılarına yeni, taze, değişmiş, neşeden çınlayan ve güzelliğinin ötesinde bir güzellik bırakmayan bir genç dünya olarak teslim edersin. Sen öyle bir altın gecesin ki, saçtığın altın ışıklarla önüne ve arkana dizilen öbür geceleri de radyum ışıkları gibi yüreklerinden geçerek altına çevirirsin inananlar için.